Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sporda psikososyal alanlar bölüm iki sporda korumadan bahsedeceğiz. Çocuk koruma, çocuklara yapılan her türlü şiddet, istismar, ihmal, sömürü ve taciz olaylarının engellenmesi ve bu olaylara kısa süreli yanıt verilerek müdahale edilmesidir. Çocuk koruma sisteminde on sekiz yaşından altı bireylerin doğrudan veya dolaylı olarak karşılaşacağı risklere karşı önleyici tedbirler, sağlıklı gelişimlerine destek verecek ilkeler ve uygulamalar bütünüdür. Uluslararası spor yönetiminde sporda koruma ve çocuk koruma politikalarında önce Birleşmiş Milletler'den bahsediyor olacağız. Bu alanda en önemli düzenlemelerden olan Birleşmiş Milletler üyesi yüz doksan bir ülkenin onayladığı Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme ve çocukların cinsel sömürü ve cinsel istismara karşı korunmasına ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi, tüm çocukların cinsel sömürü ve cinsel, fiziksel, duygusal istismarın her biçiminden korunması ve oyun oynama hakkını vurgulamaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni onaylayarak iç hukukun bir parçası haline getirmiştir. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde yer alan ve sporda koruma ile ilişkili maddeler şu şekildedir. Madde dört, taraflardan her biri çocukların cinsel sömürü ve istismarının her türlü engellemek ve çocukları korumak için gereken yasal ve diğer tedbirleri alır. Madde beş, çocuklarla ilişki içinde çalışan kişilerin işe alımı, eğitimi, bilinçlendirilmesi. Madde otuz bir ve otuz iki ise taraf devletlerin çocuğun dinlenme, boş zaman değerlendirme, oynama, yaşına uygun eğlence etkinliklerinde bulunması, kültürel ve sanatsal etkinlikleri katılma haklarının olması ve bu haklar içinde eşit fırsatların sağlanmasını teşvik eder. UNICEF, çocuk haklarının uygulanmasını destekleme konusunda uzmanlaşmış Birleşmiş Milletler Kurumu'dur. Avrupa Birliği de doksanlı yılların sonlarından itibaren bu konuyla ilgili olarak adımlar atmaya başlamıştır. Mayıs iki bin yirmi beşte Varşova'da gerçekleşen üçüncü zirve toplantısı sırasında özel girişimlerde bulunarak ve gerektiğinde hukuksal araçlar da geliştirerek çocuklara yönelik şiddetin ve cinsel sömürünün tüm biçimlerine son verme kararlılığını ilan etmişlerdir. Bu kapsamda Avrupa Birliği, çocukların cinsel suistimal ve cinsel istismara karşı korunmasına ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi ve Avrupa Konseyi Genişletilmiş Kısmi Spor Anlaşması E P A S hazırlanarak yayınlanmıştır. Avrupa Konseyi Genişletilmiş Kısmi Spor Anlaşması E P A S çerçevesinde P S S Pro Safe Sports projesini kapsamak suretiyle çocuklar için sağlıklı ve güvenli bir spor ortamı, yöneticiler ve antrenörlere sporda fiziksel, psikolojik ve sosyal refah bakımından rehberlik ve eğitim sağlayacak bir araç seti hazırlanarak uluslararası Ve ulusal spor örgütlerinde yol gösterici olarak destek sağlanmış ve çocuk koruma politikaları geliştirilmiştir. Bu iki sözleşmenin amacı da çocukların katılım sağladıkları alanlarda maruz kalabileceği her türlü istismar ve kötü muamele uygulamalarına karşı korunmasında Avrupa Birliği devletlerinin ve siyasilerin harekete geçirmek ve konu hakkında yürütülen çalışmaların oranı ve yoğunluğunu artırmaktır. Uluslararası Olimpiyat Komitesi, I O C olarak e, kısaca göreceğiz bunu. Olimpik Hareket'in yöneticisi, uygulayıcısı, teorisyeni konumundadır. Burada da yine sporcu koruma sistemi oluşturmada detaylı bir yol haritası sunmaktadır. Bunu yine sitesine girip detaylıca inceleyebilir. Uluslararası Spor Federasyonları çocuk koruma politikaları genel olarak şu şekilde sıralanabilir. Spor alanında çocuğun güvenliği, çocukla temas edecek olan çalışanın işe alım prosedürü, çocuk antrenörlüğü eğitimi, sporda çocuk istismarı çeşitleri, çocukla çalışan antrenörler için iyi ve kötü uygulama rehberi, fiziksel temas rehberi, iletişim ve sosyal medya politikaları, seyahat politikaları, alkol ve sigara politikaları, çocuk ihmali ve istismarı ile ilgili endişeleri oluşturma prosedürleri. Ulusal çocuk koruma politikalarında kamu kurumlarında Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda kırk bir, elli sekiz ve elli dokuzuncu maddeler var. Bunlar önemli arkadaşlar. Anayasanın ilgili maddeleri bir, ailenin korunması ve çocuk hakları, madde kırk bir. Aile Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır. Devlet ailenin huzur ve refahı ile özellikle annenin ve çocukların korunması ve ailenin planlanmasının öğretimi ile uygulamasını sağlamak için gerekli tedbirleri alır ve teşkilatı kurar. Ek fıkralar var. Her çocuk korunma ve bakımdan yararlanma, yüksek yararına açıkça aykırı olmadıkça ana babasıyla kişisel ve doğrudan ilişki kurma ve sürdürme hakkına sahiptir. Devlet her türlü istismara ve şiddete karşı çocukları koruyucu tedbirleri alır. Gençlik ve sporda gençliğin korunması ve sporun geliştirilmesi ve tahkimle ilgili de iki madde söz konusu. Gençliğin korunması madde elli sekiz, devlet, istiklal ve cumhuriyetimizin emanet edildiği gençlerin müsbet ilmin ışığında, Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda ve devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü ortadan kaldırmayı amaç edinen görüşlere karşı yetişme ve geliştirmelerini sağlayıcı tedbirleri alır. Devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır.
Sporun geliştirilmesi ve tahkiminde elli dokuzuncu madde devlet her yaştaki Türk vatandaşlarının beden ve ruh sağlığını geliştirecek tedbirleri alır. Şimdi sporun kitlelere yayılmasını teşvik eder, devlet başarılı sporcuyu korur. Özetle Yüksek Öğretim Kurumu, Yerel Yönetimler, Türkiye Barolar Birliği, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı başta olmak üzere birçok kamu kuruluşunda çocukların esenliğinin sağlanması ve çocuk koruma hizmetlerinin koordinasyonunun oluşturulması için görev ve sorumluluklar verilmiştir. Ulusal Spor Federasyonları Türkiye'de sporcu koruma ve sporda çocuk koruma ile ilişkili çalışmanın Fatih Terim'in göreve gelmesinin ardından iki bin on üç yılında tek özerk spor federasyonu olan Türkiye Futbol Federasyonu T F F içerisinde Esenlik ve Çocuk Koruma Biriminin kurulması ile başladığı görülmektedir. T F F bu konuda uzun yıllar çalışmalar gerçekleştiriyor. Bağımsız Spor Federasyonlarının içerisinde iki bin on dört yılında Türkiye Masa Tenisi Federasyonları tarafından düzenlenen çalıştayda da yine antrenörlere doğrudan sporda çocuk koruma hakkında Türkiye'de ilk geniş kapsamlı seminer düzenlenmiştir. Baktığımızda yine ilk defa iki bin on yedi yılında Türkiye Curling Federasyonu içerisinde Sporda Çocuk Koruma Kurulu kurularak yönetmelik hazırlanmış ve antrenörlere çocuk koruma eğitimi zorunluluğu getirilmiştir. Devamında Türkiye Eskrim Federasyonu Sporda Çocuk Koruma Komiteleri kurarak antrenörlerine eğitim zorunluluğu getirmiş ve ailelere yönelik seminerler düzenleyerek eğitici broşürler hazırlamış. Çeşitli spor örgütleri birçok çalışmalar yapsa da tabii ki bazı eksiklikler var ve bu eksikliklerle beraber de bir takım münferit olaylar yine gerçekleşiyor maalesef ki. Bu eksikliklerin genel olarak şu şekilde sıralanabilir. Spordan sorumlu kamu örgütlerinin çocuk koruma birimi ve politikalarının olmaması, spor federasyonlarının örgütsel yapıları içinde koruma birimi veya koruma politikalarının olmaması, on sekiz yaşını yeni dolduran bireylerin çocuklara antrenörlük yapabiliyor olması. Sporda çocuk korumaya ilişkin verilen eğitimlerde konuyla çok alakası olmayan derslerin temel eğitim olarak veriliyor olması, çocuk ve gençlerle çalışabilmek için zorunlu bir antrenörlük eğitiminin verilmiyor olması, spor kulüplerinin çocuk korumaya yönelik bilgi ve politikalarının olmaması ve federasyonların bu yönde gerekli tedbirleri almaması, spor alanında çocuk korumaya ve çocuk haklarına ilişkin olarak sporculara, ailelere yönelik farkındalık faaliyetlerinin olmaması, spor bilimlerinin alanında çocuk korumaya yönelik Türkçe alan yazısının yetersiz olması, büyük bir genç ve çocuk nüfusa sahip olan ve spora katılımını her geçen gün arttığı Türkiye'de aile ve sosyal Politikalar Bakanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı koordinesinde bütün spor federasyonlarını kapsayacak şekilde uluslararası örneklerine benzer kapsamlı bir sporda çocuk koruma sistemini hayata geçirilmesi hukuki, insani ve ahlaki açıdan sorumludur. Sanırım burayı anlatırken e, en çok bu kısmı sevdim. Ne eksikleri görebiliyor olması, bir kitabın bunu bu şekilde ifade edebiliyor olması çok iyi. Bunun için adımlar umarım ki atılır. Bizler de bu yolda bu adımların atılması için umarım ki bir şeyler yapan antrenörler oluruz, hareketle ilgilenen insanlar oluruz. Bunu da eklemek isterim. Spor örgütlerinde önleyici ve koruyucu politikalara baktığımız zaman sporda çocuk koruma sadece antrenör eğitiminin bir parçası değil, çok boyutlu ve çocuklara temas eden tüm paydaşları kapsayan bir sistemdir. Çocuklarla çalışan tüm spor kulüpleri çocukların korunmasına yönelik politika uygulamalar geliştirerek çalışanların işe alımından başlamak üzere kulüp bünyesinde yapılan ve çocukların katılım sağladığı tüm etkinlik, antrenman, müsabaka ve diğer aktivitelerde bu politikaları uygulamalıdır. Spor kulüplerinin sporda çocuk koruma uygulamalarını hayata geçirmesi için gereken altı tane temel unsur var. Bunların sadece başlıklarını veriyor olacağım. İçeriğini doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bir, eğitim. iki, farkındalık ve duyarlılık geliştirme. Üç, önleme. Dört, raporlama. Beş, yanıt verme. Altı, sporda çocuk koruma sistemi. Çalışanların ve antrenörlerin işe alımı çok önemli. Burada yapılan bir takım araştırmalarda aslında taciz ve istismar vakalarında birçok alanda antrenörlerin, öğretmenlerin ve eğitmenlerin bu işlerde olabileceği görülmüş. Bu bir güven kırıcı nokta olmamalı çünkü bunların ortaya çıkmasına da yine antrenörler, eğitmenler, öğretmenler vesile olmuş. Bu noktada da ne yapılmalı? Doğru antrenörü seçmek için gerekli önlemlerin ve gerekli araştırmaların yapılıyor olması gerekir. Seyahat konusuna geldik. Birçok spor örgütü sportif seyahatlerde açık sınırlar oluşturarak birebir etkileşimleri en aza indirmek ve çocuk sporcuların, ebeveynlerin, antrenörlerin ve personelin esenliğini korumak için seyahat politikası oluşturmuştur. Buradaki önemli maddeler, maddeleri buradan okuyabilirsiniz ama kısaca bahsetmek gerekirse çocukların yeterli beslenmeleri olması gerekiyor. Çocukların her türlü kaldığı yerde güvenliklerinin sağlanması gerekiyor. Çocuklar birlikte aynı yaş grupları ise kalabiliyorlar. Bir yetişkinle aynı odada kalamıyorlar. Bir yetişkin ve bir e, çocuk aynı araçta tek başlarına bulunamıyor. En az iki yetişkinin ortamda olması gerekiyor.
Bir yetişkin ve bir çocuk aynı odada kalamadığı gibi aralarında yaş farkı olan çocuklar da aynı odaya genellikle verilmiyor. Ebeveynleriyle alakalı olarak herhangi bir izin olacaksa ebeveynlerinden izin formları doldurulmaları gerekiyor. Bir yere gidilecekse bu yerin etrafında neler var neler yok buraların iyice araştırılmaları gerekiyor. Seyahat kısmı birazcık daha detaylı. Buralarda sorumluluk hem antrenörde hem de orada ebeveynlerle beraber kim varsa kolektif bir şekilde sorumluluk paylaşarak ilerliyor diyebiliriz. Birçok spor örgütü tarafından e, görsel içerikler paylaşılıyor. Burada başka bir konuya geçtik. Aslında çocukların, sporcuların sosyal medya mecralarında ne kadar paylaşılıyor olması. Bir takım bilgileri vermemek koşuluyla medyada bir şeyler paylaşabilir. Grooming, istismarcıların sanal ortamda tanıştığı çocukların güvenini bir süre içerisinde kazanarak sanal ya da gerçek dünyada istismar etmesi olarak geçiyor. Dolayısıyla ne kadar az bilgi verirsek çocuklarla ilgili o kadar da bu alanı yaratmamış oluyoruz. Video ve fotoğraf kullanımı bu yüzden çok önemli. Alkol ve sigara konusunda ise çocukların olduğu, sporcuların olduğu yerlerde alkol ve sigara antrenörünün kullanmaması, buna teşvik etmemesi, buna özendirmemesi gerekiyor. Çocukların olduğu ortamda da bunların kullanılmaması gerekiyor. Antrenörler için sporda koruma ve sporda koruma etik kodları bakacağız. Etik kodların uygulanmasının öncelikleri. Şimdi öncelikle sporcularla alakalı antrenörlerin yaptığı her şeyi aslında davranışsal olarak da gerçekleştirmesi gerekiyor ki bu örnek bir davranış olsun. Sporcuların etik değerlerini oluşturmak ve spor ortamında profesyonel davranışları yönlendirmek için kullanılabilecek evrensel etik ilkelerin standart hale getirilmesi etik eğitim önemlidir. Buralarda örneğin sporcularla cinsel yakınlıktan kaçının gibi teorik bir davranış kodu var. Bu sporda çokça var, farklı şeylerde de var. Ama bunun eylemsel olarak da doğru davranış şekilleriyle de gösterilmesi gerekiyor diyebiliriz. Buraya baktığımız zaman antrenörlük etik ilkeler ve etik standartlarında bütün katılımcılara saygı, sorumlu antrenörlük, ilişkilerde dürüstlük ve spora saygı duymak genel olarak uluslararası etik kodları bize gösterir. Antrenörler için sporda koruma ve sporda çocuk koruma etik kodlarında etik kodların uygulanmasının öncelikleri.
Burada sporcuların etik değerlerini oluşturmak ve spor ortamında profesyonel davranışlarını yönlendirmek için kullanılabilecek evrensel etik ilkelerin standart hale getirilmesinde etik eğitimi önemli. Örneğin sporcularla cinsel yakınlıktan kaçının gibi teorik bir davranış kodunun sporda çokça var olan karmaşık, duygusal, samimi ilişkiler göz önünde alınarak sporun paydaşı olan yetişkinler tarafından sergilenebilmesi için etik eğitime ihtiyacı vardır. Bu bağlamda etik eğitimi, etik bir ilişkinin tanımını, ilişkilerin nasıl istismar unsuru haline geldiğini, sporcu antrenör ilişkisine nasıl zarar verebileceğini ve doğru davranış standartlarını ele almalıdır. Yani aslında bazı şeyleri teorik olarak bilmek sadece yeterli değil, bunları davranışsal olarak da etik kurallara göre de o davranış standartlarını geliştirmek önemli. Kanada Antrenörleri Birliği tarafından geliştirilen antrenörlük etik ilkeleri ve etik standartları dört temel noktada bu konuları ele alıyor davranışta. Bir, bütün katılımcılara saygı. İki, sorumlu antrenörlük. Üç, ilişkilerde dürüstlük. Dört, spora saygı duymak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.